Merhaba arkadaşlar. Burası Saros Körfezi. Edirne Keşan'a bağlı Gökçetepe Köyü. Şu, şurası petrol limanı gözüküyor ortada. Arkada iki tane, hatta üç tane adacık var. Ama sadece ikisi gözüküyor. Ortada kale, Gökçetepe Kalesi var. Koyları gözüküyor. Buradan, bu tepeden yapılaşmalar gördüğünüz üzere. Karşıda Çanakkale, Gelibolu. Rüzgarlı bir hava var. Güzel bir şey çalışıyor. Çok güzel bir koy şey, tepe ve koylar da güzel bir şekilde görüyor. Manzarası şahane.